Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynuyoruz. Ve PK XD'de şimdi pet yürüteceğiz. Gördüğünüz gibi. Burada görevler var. Biz şu görevi tamamlamaya çalışıyoruz. 12 tur sadık dost yürüyüşü oyna. Başla bakalım. Başla. Arkadaşlar ben bu sıraya geçip geliyorum, sıkılabilirsin. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi bu hayvancağızımızı, petimizi kaç tane var görelim bakalım. Siz de benimle birlikte sayın bu arada arkadaşlar. 8 tane varmış. Bakalım kaç tane çıkacak. Doğru. Doğru bilmişiz arkadaşlar. Siz de benimle birlikte sayın. Siz de kendinizi test edin bakalım. Siz bilebilecek misiniz? Arkadaşlar gerçek hayatta kediler benim için çok tatlış. Bu kediye ben bayılıyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Bakalım doğru bilecek miyiz? Yes, bunu da doğru bildik arkadaşlar. Siz bildiniz mi? Doğru yorumlara yazın. Bakalım zor seviye. Bakalım üst üste üst üste geleceği için belki bilemeyebiliriz. Deneyelim bakalım. Bilenlere aferin. Kalp atacağım yorumlarına. Bu arada arkadaşlar ben bunu yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. 9 taneymiş. Bakalım kaç çıkacak. Evet, biz de doğru bilmişiz. Siz bilirsiniz, yorumlara yazın. Bilenlerin hepsine kalp atacağım. Evet. Bir daha oynayalım.
Bekleyelim arkadaşlar. Ben duruyorum, sıkıldım. Evet arkadaşlar, petimiz bu. Bakalım kaç tane görüyoruz. Evet, doğru bilmişiz arkadaşlar. Siz de doğru bildiyseniz like atın. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ben şu ana kadar 20 saydım arkadaşlar. Evet doğru saymışım. Bildim. Bakalım siz bilecek misiniz? İsterseniz arkadaşlar bana adınızı ve numaranızı yazın. Birlikte oyun oynayalım. Hadi bakalım. 38 çıktı. Bakalım kaç. Biz de 38 yapmışız. Evet. Sonunda bu görevimizi aldık. Şimdi gidelim bakalım. Şarjım azalıyor biraz arkadaşlar.
Gidelim bakalım. Beni kreatör yaparsanız size daha güzel şeyler göstereceğim arkadaşlar. Mesela buradaki tüm şeylerin hepsini alacağım ama kreatör yaparsanız. Hepsini alacağım. Size söz veriyorum, ismini tanıtacağım bunları. Beni kreatör yaparsanız bunların hepsini size göstereceğim. Ve birlikte çok güzel vakitler geçireceğiz. Bu arada adımı değiştirdim arkadaşlar. Venüs yaptım, nasıl olmuş? YouTube kanalıma abone olup beni 5000 aboneden fazla yaparsanız ve videolarımı izleyip ve paylaşırsanız ve like atarsanız ben kreatör olabilirim. Sizi çok seviyorum. 5000 aboneden fazla olmam gerekiyor kreatör olmam için. Beni kreatör yapmanız için 5000 aboneden fazla yapın beni. Ne olur, kreatör olmak istiyorum. Kreatör nasıl olunur diye bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Bu arada beni kreatör yapmanız lazım ama 5000 like'dan fazla lazım. Bana 5000 like'dan fazla 5000 aboneden sonra pardon 5000 aboneden fazlası ne yaparsanız yani 5, 6, 7 falan 7000 falan yapmanız lazım beni. 5000 üstü herhangi bir abone yapmanız lazım beni. Sonra size kreatör nasıl olunur diye bir video çekeceğim ama 5000 aboneden fazla olması lazım. Konuşamıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bir YouTube kanalı açmanız gerekiyor. O kanala video üretmeniz gerekiyor. Ve 5000 aboneden fazla yapmanız gerekiyor. Bu da PK XD ile ilgili bir YouTube kanalı olmanız gerekiyor. Kreatör yapmak için zaten kanalını soruyor, video içeriği şeyini soruyor. Sonra PK XD adını soruyor. PK XD'ye girdiğiniz e-postayı da soruyor arkadaşlar. Neyse, video bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.